Selam, bugün ne yapıyoruz? Bugün artık minnoş hesabımıza geçiş yapıyoruz. Kuşatmaya girmişim ben burada. Hiç insan şurada vagon çılgınlığına dikkat eder, vagon çılgınlığına girer değil mi? Ben ne yaptım? Kuşatmada oynamaya çalıştım bu oyunu. Ben de böyle bir kralım işte, yapacak bir şey yok. Birazcık bu oyunu zorlandım burada ama çift hesaplaşma deneyeyim dedim. A, saçma sapan kutu alayım hani takım arkadaşıma şey olsun diye ortaya giriyorum. Tam öleceğim zaman o da ortaya giriyor. Böyle şey sanki adamlara gelin bizi öldürün falan diyormuşuz gibi bir şey oluyor. Öyle bir şey. Şimdi ben şurayı bak yine kaçırdım. Şimdi ben adamların üçü benim yanımdaydı. Ben onları öldüm. Penny'e ne oldu orada? Penny mi gördük? Yok. Jesse'ye ne oldu orada onu anlamadım ben. O nasıl o öyle canı kaldı <laughs> orada, onu gerçekten anlamadım. Kendini o kadar nasıl vurdurdu ya? Çok zor oyun, çok kötü bir karakter. <laughs> Yine bayağı şey yaptık ya, dayandık, cebelleştik. Ben şu Penny yüzünden dedim olacak herhalde. O da ya göre göre oraya da gitmezsin. Oyaladı ama beni yani. O da var. Yani beni oyaladı en azından. Öyle bir şey de var.
The spirits are calling my name.
Şuraya çıkabilsek işte. Ben şu ya arkadaş ya beni de öldü.
I am guided by the spirits.
Benim hep sıkıntı şey 7. seviye olmam. <laughs> 7. seviye olmasam olacak her şey 7. seviye olunca olmadı. Oraya attım robotu denk aşağıya diye. Bu maçta ne oldu hatırlamıyorum ya. Sonlarda bayağı dıkladık da. Burada ne olduğunu gerçekten hatırlayamıyorum şu an. Niye robotu vurdurmadık yine ya? O iyiydi ya. Şu ben de illa tareti oraya bir şey yapacak, bizi cebelleştirecek belli. Bu da ölmüyor ya. Hakikaten.
My aim is true.
Ne yaptığımızı hatırlamıyorum. O kadar çok maç attım ki burada. Siz mesela buraya neyle giriyorsunuz? Burada şey çok güzel gidiyor. Söyleyeceğim şimdi. Bull, Barley, Tick. Bu üçlü çok iyi gidiyor. Biz test ettik, <laughs> onayladık bunu. Neden? Biz power play'lere giriyoruz ya Burak Ramazan'la. Bizim illaki şey bir maçta kaybediyoruz burada. Full böyle aldığımız bu üçlüyleydi. Saydığım üçlüyleydi. Çok iyi gidiyor. İki atıcı gerçekten iyi gidiyor.
Ben mesela tank karakterle biraz daha öne çıkıyorum. Onlar biraz daha yaklaşsın diye.
Live strong as the mountains.
Sonra zaten onlar tutuyor. Ben yük toplarsam yük topluyorum. Ortada dolanıyorum. Onlar şey yapıyorlar. Ne onun adı? Adama gelirken daha canlarını indiriyorlar. Öldürüyorlar ondan sonra yaklaşınca zaten. O güzel oluyor ya. Ben şey seviyorum ya. 3. Niye oraya bakmışım ki? İki tane atıcıyla girmek gerçekten burada iyi. Sevdik. <laughs> Bir daha gelirse bir daha öyle yapacağız. Artık biz öyle yapıyoruz.
We must fight for peace.
Ay, burada da şey tutmak ölüm geliyor ya. Bibi'yi. Burada da şey, onu fark ettim gerçekten. Burada da Bibi ile zor. Bibi burada kasılabilir ya. Bir Bibi, bir de atıcı. Tamam işte. Bitti gitti. Ama çok zor tutuluyor Bibi ya. Şu Dynamike de iyi burada.
Spirits are calling my name.
Uçtu gitti adam. Şunu ölmeyelim ya.
We must fight for peace.
<sighs> Hatırlamıyorum ne yaptığımız buradan. Yenilmiş olabiliriz. Çünkü Bibi ile Dynamike tutmak gerçekten zor. Bir de ben buraya boğuyla girmişim yani gerçekten burada. Ama ben sonra vagon çılgınlığında kastım.
Spirits are calling my name.
<laughs> Vagonda kastım sonra. Buraya gerçekten bunun kupası düşük diye girdim ya.
Fight for peace. Find peace.
Vallahi o yüzden girdim. Yoksa bu oyu gerçekten burada kasmam da işte ya.
My mind is clear.
Girmiş bulunduk. Girdik be gülüm ya. Hiçbir şey toplamadık. Şu Dynamite'dan da bana gınarlar yani artık.
Only new beginnings. We must fight for peace.
<laughs> Altın seviye gönderdiler.
Fly like an eagle!
Bizim kaç? 3. Hatırlamıyorum ne yaptık gerçekten. Tutmuş olabiliriz burada bayağı kutu. Tutmuşuz ha harbiden.
There is much to learn.
Bayağı tutmuşuz hem de. Ben de ölmesem iyi, şunu öldürüyorum her seferinde.
Live strong as the mountains.
Orada hep kendim ölmüşüm.
One breath.
Ne yaptık acaba, gerçekten merak ediyorum ya. İnşallah yenilmemişiz. Yenildik galiba.
To learn.
<laughs> Tiplere baksana. Ya olmuyor arkadaş ya. Of vallahi Dynamike var ya. Şu Dynamike darlamış bizi hep. Full. Çalışmış herhalde.
I am one with nature. I fight for my ancestors.
Maçı kaybetmişiz burada. Şu turu da atlatsaydık diyecektim de bitmiş maç bitmiş.
Day and night, I am one with nature.
Ah God, biz çok yorulduk. <laughs> Biz bayağı yorulmuş yeter ya. Çat çat çıkmamızla ölmemiz biri olmuş. Onu anladım ben. Şu minnoş hesabımda 24K vardı.
Fight for peace.
Olay değildi. 24K'ya kastım zaten de. Daha önceki sezonlarda kasmıştım. Şimdi işte bu sezon pek ellemedim. Sonra sezon sonunda düşeceği aklıma geldi hepsini. İşte akşam bizimkilerle biraz oynadık.
I fight for my ancestors.
Sonra işte benim şu karakterlerim kaldı. 650'ye kasılacak olanlar kaldı. O yarım yamalak bunlarla gireceğim işte. Bak burada da sıkıntımız ne oldu biliyor musunuz? Tik. Bizim aslında bunlarla almamız lazım. Ama bu çocuk o kadar geriden ateş ettiği ve olmayan yerdeki adamlara ateş ettiği için olmadı. Zeki çocuğum ya. Zeki çocuğum o taretin içinden çıkmadı. Kafa açacağım diye. Ya arkadaş hani önde atıcılar önde olduğu zaman güzel oluyor iş. Şimdi o oradan bak ateş ediyordu, kime vurduğu belli değil.
Fight for peace.
Taret sonradan almayı da düşündüm de kırıldı sonradan zaten. Ya gerçekten bu böyle yapmazsın ya şurada. <clears throat> Bayağı yoruldum ya ben bu map'te. Sonradan aklıma şey geldi işte benim. Şu düdükleyle var ya bizim tik bir tık daha önde şey yapsa.
There is much to learn.
Orayı tekrar kurdum, ben şeyi açayım diye kurmuştum.
I am guided by the spirits.
Ah ah böyle bir şeyler işte burada da yenildik galiba biz ya. Hatırlamıyorum. Son maçı aldık da. Aldık diye hatırlıyorum inşallah. <laughs> Aldık aldık. Son maçı aldık, burada dırtladık. Ben sonra vagon çılgınlığında kastım bunu.
I am guided by the spirits.
Aynen. Vagonda kastım sonra. Girdim vagonda kastım biraz daha. Hiç vagon çılgınlığı bilmem aklıma gelmemiş zaten benim.
I am guided by the spirits.
Bunu da zorla aldık. Şey açıldıktan sonra şu ortadaki ne bu zımbırtıların adı? Fıçı diyesim geliyor. Fıçıya benziyor. Onlar kırıldıktan sonra bayağı toparladık. Ama baksanız karşı full max karakter. Ve 7. seviye. Max. Ay. Ne zor be kupa kasmak.
Artık ya. Minnoşumu kasarım. Ana hesabımı kasarım. Tam bilmiyorum artık ama bak bakalım. Şunu şeyi mahvetti bizi, ayısını, dayısını hepsi burada. Oralar kırıldı, biz ondan sonra rahat ettik. Çünkü Ems çıkabildi. O çıkana kadar adamlar dibinde bitiyordu. Şeyin arkasından dolaşıyorlardı falan filan. Ondan biraz zor oluyordu da. Sonradan neyse toparladık artık da. Kastım onu geri ben burada biraz. Sonra gittim vagonda kastım. Vagonda çok iyi gidiyor bu arada. Bayağı iyiydi ya. Zorlanmadan şey yaptık. Orada kastım onu. Biz bu maçı nasıl çevirdik bilmiyorum gerçekten ya. Bunu bayağı burada kestik de.
Live strong as the mountains.
Sonra gittik bitti galiba maç, öyle bir şey oldu. 6 tane toplamışız zaten. Neyse işte bu da böyle bir şeydi. <laughs> Neyse o zaman şimdi videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.